Değerli arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Ee, bu, bu network pazarlamada en çok sorulan sorulardan bir tanesidir. Bana da en çok sorulardan, e, en çok sorulan sorulardan bir tanesidir bu. E, yayın başladı mı bilmiyorum. Evet, başladı herhalde. Evet. Yani network pazarlamada çok para kazanmam için benim illaki üye mi yapmam gerekiyor insanları? Yani üye yapmadan da para kazanamaz mıyım? E, sorusunu soruyorlar. Arkadaşlar bu sorunun tek bir yanıtı yok. Ben kendim, benim, e, benim e, tecrübelerimden, e, efendime söyleyeyim, edindiğim şey, subjektif e, şeylerim tabii ki yanıtımdır bu. Kişiden kişiye değişir. Merhaba. E, değişir şeye, e, kişiden kişiye değişir. E, ben şunu söyleyeyim. Tabii ki organizasyon kurmak zorunda değilsiniz. E, satış yaparak da, yani e, perakende gelir elde etmek suretiyle de network pazarlama işinde çok ciddi gelirler elde eden insanlar var. Ee, e, böyle insanlar tanıdım. Ben yapabildim mi? Ben yapamadım. Yani satış konusunda kendimi iyi hissetmiyorum. Ancak satış konusunda kendisini çok iyi hisseden insanlar var. Ee, eğer siz de onlardan bir tanesiyseniz eğer, e, bir defa şu zaten ispatlanmış bir gerçek e, bilimsel olarak. Satış yapmak insana en büyük keyif veren e, şeylerden bir tanesiymiş. Aktivitelerden bir tanesiymiş. Keşke ben de e, ciddi, yani öyle satış yapabilseydim. E, ancak öyle bir şeyim yok. Öyle bir becerim olmadı. Yalnız pazarlama konusu, özellikle network pazarlama konusunda ben kendimi daha iyi hissettim. Yani bir fikrin insanlara aktarılması konusunda e, keyif aldım. Yani o, yani oyunu o şekilde oynamaktan keyif aldım. Yani oyunu o şekilde kurdum. Ana stratejiyi. İnsanlarla bir araya gelmek, insanlarla sohbet etmek, tanışmak, efendime söyleyeyim, ondan sonra muhabbeti başlatmak, muhabbeti derinleştirmek, daha sonra bir adayı çevirmek e, kişiyi ve daha sonra e, oturup işte fikri paylaşmak insanlarla. Bu benim daha çok sevdiğim, kendime yakın gördüğüm bir şey oldu. Ya sonuçta organizasyon da kursanız ticaret yapıyorsunuz, e, satış da yapsanız ticaret yapıyorsunuz. Temel esas olan şey şudur. Sizin elinizde bir ne vardır? Bir ürün vardır. Şimdi göstermeyeyim bir şey de. E, herhangi bir şey, e, ürün. Mesela diyelim ki bu bir ürün. Bu bir ürün. Ürün. Diğer tarafta da ne var? Para. İkisi yer değiştirdiği anda, ikisi yer değiştirdiği anda ticaret dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Bu ikisi nasıl yer değiştiriyor? Yani para şirketin kasasına giriyor. Ürünün sahibi olan şirket ürünü kargoluyor müşteriye, parayı verene. Para yer değiştiriyor ve buradan dolayı oluşan ticaretten para kazanabiliyorsunuz. Bunu satış olarak yapabilirsiniz.
Satış yaptığınız perakende kar elde edersiniz. Bunu aynı zamanda organizasyon kurmak suretiyle de, suretiyle de yapabilirsiniz. Sonuçta yine para yer değiştiriyor şeyle, faydayla. Ürün veya hizmette. Ne olduğunun şeyi yok yani çok büyük bir önemi yok o, o sırada. E, herhangi bir ürün olabilir bu. Yani bu bir, atıyorum bu bir tespih olur, bu bir ne bileyim bu bir işte kalem olur, bu bir toplu iğne olur. Yani hiç fark etmez. Para ve fayda, yani ürün veya hizmet. Yer değiştirdi. Para şey ticaret ortaya çıkıyor. Daha sonra o ticaretten gelir elde ediyorsunuz. Ee, şey e, perakende satış e, en hızlı kazançlardan bir tanesidir. Bakın mesela distribütör olduğunuz anda, iş ortağı olduğunuz anda satış gerçekleştirdiğiniz anında sıcak para cebinize girer. Çok ciddi para kazananlar var. E, yani öyle mi daha çok para kazanırım, böyle mi daha çok para kazanırım sorusunun cevabı aslında bende değil. O sorunun cevabı e, siz e, aslında sizde. Kendine, sen kendini nasıl iyi hissediyorsan, satış konusunda iyi hissediyorsan e, satış yap. Örneğin, örneğin hiç yapmadığım şey ama yapanlar şöyle yapıyor mesela. Kendisine diyor ki ben diyor kendime yirmi kişilik bir müşteri grubu oluşturacağım ya da on kişilik bir müşteri grubu oluşturacağım ya da beş kişilik ve beşi kopyalayacağım diyor. Nasıl yapacağım bunu diyor. Mesela şöyle diyor. Sürekli olarak servis ettiğim, her ay ürünü servis ettiğim bir müşteri grubum olacak. beş tane e, kronik müşteri. Müşteri. Sürekli olarak efendime söyleyeyim o insanlar e, ürünü kullanıyorlar. Müşterilerden bir tanesi ya e, ben bu ürünü yüksek fiyatlardan almayayım. Yani sonuçta üye olduğumda daha uygun fiyat almıyor, almıyor muyum? E, üye olmak diyorum ya, iş ortağı oluyor aslında o sırada. Kendisine bir hesap açıyor. Yani bir hesap açtığımda daha uygun fiyatı al, almıyor muyum? Alıyorum. Hesap açar kendisine. Müşteri sayısı kaça düştü? dörde düştü. Şunu yapıyorlar. Hemen bir müşteri daha ilave ediyorlar. Yani sürekli olarak ürün servis ettiği, ürününü buluşturduğu e, o beş tane müşteri e, sürekli ürün servis ediyor. Ne oldu? Bir tanesi e, şeye dönüştü, iş ortağına dönüştü e, ya da kendisine bir hesap açtı. Daha uygun fiyattan kullanıyor. E, belki ileride dedi ki ya e, senin yaptığın aynısını ben de yaparım. O da kendisinde belki bir üç dört tane, beş tane müşteri grubu oluşturuyor belki. O müşteri grubuna servis etmeye başlıyor. Ne oldu? Senin beş tane müşteri grubun var. E, kronik müşteri. Yine diğer taraftan kronik müşteri artık e, ürünü kullanan bir şey daha. Ne oldu? on kişilik oldu. Sen bu beş kişi hem puanlarından, yani üretmiş olduğu ciro puanlarından faydalanıyorsun. E, kariyerlerine katkı sağlıyor. Aynı zamanda da perakende gelir elde ediyorsun. Diğer arkadaşın yine buradaki ciro, buradaki cirona zaten ekleniyor. Aynı zamanda o arkadaşın da perakende gelirler elde ediyor. Ondan sonra bu senin müşteri grubundan bir tanesi distribütöre dönüştü diyelim ki.
Bu sefer üçüncü bir distribütör, bir vardı, ikinci distribütör oluştu. E, kaldı dört. Senin görevin dördü ne yapıyor mesela? Şeye e, tamamlıyor, beşe tamamlıyor. Ya da bunu on kişiyle oynuyorlar bu şeyi. O, oyunu on kişiyle kurguluyorlar. Diyor ki ben sürekli yani satış yapacağım. Ben organizasyon kurma gibi bir niyetim yok. Ancak farkında olmadan ya da olarak veya olmayarak, yani aslında öyle bir niyeti yok. Ancak müşterilerden bazıları distribütöre dönüşüyor. Görüyorsunuz. Yani e, odağı organizasyon kurmak değildi. Değildi. Müşterilerden doğru yürümekti. Ondan sonra şey ortaya çıktı. Organizasyon gelirleri de ortaya çıkmaya başlar. Ve çok e, şey bir kopyalamadır bu. E, keşke ben de yapabilseydim. Yani keşke. E, ancak ben daha çok, ben daha çok Zoom'da buluşalım. Seninle paylaşmak istediğim önemli bir konu vardı. Zoom'da oturdum. Hepsini önüne koydum. Yani bir açık büfe gibi önüne koydum. İster müşteri olarak kullanabilirsin ürünleri, istersen distribütör olabilirsin. Aynı zamanda daha e, avantajlı fiyatlardan kullanabilirsin. İşi yapmasan dahi ben olsaydım eğer senin yerinde kendime bir hesap açardım. İndirimli bir şekilde canım istediği zaman istediğim üründen istediğim kadar kullanırdım. E, kelimelerini, cümlelerini genelde kullanırım. Aynen öyle. Ben de öyle yapmıştım başında. Öyle deyince e, şey yapıyor, olur diyor. Yani ilk etapta tabii ki e, ilk bir e, belki bir toplu ürün alımı gerçekleşebiliyor. Yani bir aylık bir ürün değil de belki iki aylık bir ürün alıyor. Bir miktar, belki bir miktar daha, bir tık daha cebinden çıkan paranın miktarı yüksek karşılığında tabii ki ürün alıyor. E, ancak birkaç ay sonra zaten onu kompanse ediyor bir şekilde. E, normalde eğer öyle almasaydı müşteri olarak alacaktı. E, müşteri olarak aldığında zaten yüksek bir para çıkacaktı cebinden. Dolayısıyla ben kararı her zaman insanlara bırakmayı tercih ettim arkadaşlar. Her zaman. Yani insanların önüne açık büfeyi koyma taraftarı oldum. Bak kardeşim, bu ürün, bu ürünü alacaksın değil mi sen? Bu ürünün fiyatını eğer müşteri olarak alırsan bunun fiyatı on lira. Eğer ki distribütör ol-, olmuş olsaydım mesela şu anda bunun fiyatı atıyorum yedi lira. Mesela yedi lira. Ee, ben senin yerinde olsaydım e, alırdım bu ürünlerden. Sonuçta tüketilebilir bir ürün tabii, kalem değil de örnek olarak. E, efendim diyelim ki ben wellness sektöründeyim. Alırdım bunlardan, biraz fazla alırdım. İşte kendime bir hesap açardım. E, ondan sonra canım istediği zaman istediğim üründen istediğim adette alırdım. E, dedim bugüne kadar. Bundan sonra da büyük ihtimalle bu şeyde e, yani kendimi bu anlamda daha rahat hissettim her zaman. E, o yüzden e, çok para kazanmak için yani herkesi üye mi yapmalıyım sorusunun tek bir cevabı yok. Bu e, tek bir şey değil. Yani iki çarpı iki eşittir dört değil. Bazen dört nokta iki yapar, bazen beş yapar, bazen üç nokta sekiz yapar. Kişiden kişiye değişiyor. Benim de subjektif yaklaşımım e, bu konuyla ilgili bu. Yani çok para kazanmak için efendim network pazarlama sektöründe illaki organizasyon kurmak zorunda değilsin. Kişi vardır. Organizasyon kurma, zor, kurma konusunda kendisini iyi hissetmez. Gerçekten çok zorlanır. Çok zorlanır. Yani üye yapma konusunda üye yapayım, işte onu eğiteyim de vesaire. E, ondan sonra işte büyüsün de gelirler elde edeyim, zorlanır. Ancak satış yapma konusunda zorlanmaz. Çok çok pratik bir şekilde satış yapabilir. E, kişi vardır, tam tersidir. Tam tersidir. E, o da şey konusunda.
E, kendime örnek vereyim. Yani organizasyon kurma konusunda kendisini daha iyi hisseder. Sonuçta e, eğer ki akıllı bir oyun kurgusu, e, akıllı bir plan ortaya koyduysanız eğer, ya oyun derken de yanlış anlaşılmasın. Oyun, oyun mu oynuyor bunlar zannederler şimdi ama tırnak içinde söylüyorum tabii ki. Game plan denir ya, yani bir sonuçta bir ticaret inşa edeceksin, bir, bir strateji planı. Yani oyun planı derken onu kastediyorum. Bu açıklamayı da yapayım da ondan sonra e, insanlar bir şeyleri illaki farklı bir tarafından algı şey anlama konusunda şey, <laughs> çok istekli oluyorlar bazen. O yüzden dolayı e, yani game plan planınızı ister böyle kurgulayın, gayet ciddi para kazanabilirsiniz. İsterseniz farklı bir şekilde işte e, organizasyon e, şek- kurma şeklinde yine çok ciddi anlamda para kazanabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendinizi nasıl hissettiğinize bağlı, sponsorlarınızla oturup bu planı yaptığınıza bağlı, neye inandığınıza bağlı. Neye inan? Yani satışa inanıyorsun. Ben beş kişiye inanıyorum. beş kişiyle kopyalayacağım bunu. beş tane satış oradan kopyalayacağım. Ya da işte on kişilik satış oradan doğru kopyalayacağım. Nasıl istiyorsanız, hangi konuda kendinizi iyi hissediyorsanız e, oradan doğru yürüyün derim ben. E, tek bir şeyi yok yani. Bu e, sorunun tek bir cevabı yok arkadaşlar. Herhalde unuttuğum başka bir şey de yoktur diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.